Heyecanlı mücadele başladı. İlk düdükle beraber Mutlu United hücumu başladı. Top taca gidiyor. Taç atışıyla oyun başladı. Geriye döndü. İleriye doğru uzun bir top. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve top dışarıda. Top dışarıya gidiyor. Net pozisyondan yararlanamadı Mutlu United. Ceza sahasına doğru bir orta, kafayla uzaklaştırdı savunma. Şimdi ani atak şansı. Son söz geliyor. Son söz geliyor. Kaleye baktı. Çalımladı ve son anda savunma. Son anda savunma araya girdi. Defansta hazırlık pasları. İleriye doğru bir top. Bir. Faul kararı geldi hakemden. Son söz faulü kullanıyor. Şimdi son söz atağa devam ediyor. İleriye doğru son anda müdahale var. Savunmada taç atışıyla oyun devam ediyor. Şimdi orta sahada kazanılan bir top. İleriye doğru uzun kullandı. Kaleciyle karşı karşıya ve son anda savunma araya girdi. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale. Orta alanda topu kazandı. Bir çalım denemesi, savunma araya giremedi. Baktı kaleye, topu sürdü. Vuruşunu yaptı. Top yandan dışarıya gitti. Top yandan dışarıya gitti. Müthiş bir pozisyon. Maça çok hızlı başlıyor son söz. Kontrol edemedi topu. Taç atışı kullanılıyor. Atış kullanıldı. Aldı topu içeriye doğru. Bir kez daha müthiş bir verkaç. Ancak son pas isabetli değil. İleriye doğru uzun bir top geldi şimdi. Bir kafa top dışarıda. Pas geldi şimdi. İleriye doğru bir top. Orta yuvarlakta kazanılan top. İleriye doğru bir vuruş. Top dışarıda. Hakemin kararı korner. İçeriye doğru bir orta. Vuruş geldi. Bir korner daha dedi hakem.
Sağ kanattan kullanıldı köşe vuruşu. Savunma son anda araya girdi. Şimdi ani atak şansı. Topla hızlı çıktı. Verdi sağ kanada doğru. Şimdi atak kaleci kalesinde dikkatli ancak Mutlu United'ın defansı araya girdi. Topu şimdi kazandılar. Etrafında döndü. İleride baskı var. Şimdi kaleciyle karşı karşıya vurdu, top dışarıda. Çok net bir gol pozisyonundan yine yararlanamıyor. Son söz. Kaleci Bilal uzun bir top attı ileriye doğru. Son söz savunması karşıladı. Şimdi atak başlıyor. Derken taç atışı kullanıldı. Sağ kanatta müthiş bir bindirme var. Ancak oraya gelmedi top. Müdahale var orada. Taç atışını yine kullanıyor Mutlu United az önceki noktanın biraz ilerisinden. Atak devam ediyor sağ kanatta. Etrafında dönmek istedi ancak hakem orada bir faul olduğunu tespit ediyor. Kaleye sağ çaprazdan bakan bir nokta. Biraz uzak mesafe. Topun gerisinde. Baktı kaleye. Vuruşunu yaptı. Ancak top dışarıya gidiyor. Etkisiz bir vuruş oldu. Son söz kale vuruşuyla oyuna başladı. İleriye doğru uzun bir top şimdi. Kaleci çıktı, kontrol etti topu. Bilal. İleriye doğru şimdi degaj geldi. Uzun bir top. Kafayla karşıladı savunma. Tek top denemesi isabetsiz. Şimdi bir vuruş. Top savunmadan döndü. İleride baskı var. Son söz atağa çıkıyor. Sağ kanatta mücadele sürdü. Hakem taç atışını kullanmasını söyledi Mutlu United'ın. Atak devam ediyor ve orada bir hakem ayağını fazla kaldırdığını söylüyor. Ve endirekt serbest vuruşla oyun yeniden devam ediyor. Defansta harika bir çalım, müthiş bir pas. Şimdi sağ kanattan gelişiyor atak ancak topu kaybetti. Ancak topu kaybetti. Taç atışıyla oyun yeniden hareketleniyor.
Topu kazandı. Baktı kaleye. Savunma araya girdi. Şimdi kontratak şansı başladı. Verdi topu sol kanada doğru. Baktı kaleye. Çekti topu. Vuruş geldi. Savunma dikkatli. Kornerle, köşe vuruşuyla oyun yeniden başlayacak. Paslaşarak mı kullanacaklar? Hayır. Ortaya bir pozisyon. Top dışarıda, kafa vuruşu. Top dışarıya gidiyor. Çok hızlı kullandılar. Müthiş bir orta geldi. Kafa vuruşundan sonuç alamıyor. Son söz. İleriye doğru uzun bir top. Kafayla müdahale. Taç atışı.
Hocam oyunu durdurur musun? Arkadaşlar oradan bir inin. Hocam burada insan olduğunda maçı başlatmayacaksınız. Arkadaşlar size özel bir durum değil bu. Müsaade et oradan bir geçsinler arkadaşlar. Size özel değil. Buradan olay çıkıyor. Defalarca denenmiş bir şey bu. Ve lütfen bir daha da bu tarafa... Ya buraya şöyle bir telefon çekeyim bari ya. Ya inanamıyorum yani. Ben burayı bir sürü para harcıyorum. Burayı kapatıyorum. İnsanlar buraya geçmesin diye.
Kamera görmüyor.
Oğlum aramışım soyunuyor.
Bir dakika. Tamam. Oyun yeniden hareketleniyor. Taç atışı kullanıldı. Kontrol geriye döndü. Orta yuvarlakta. En geriye dönmek istedi. Kaleci çıktı. Topu aldı. Riskli hareketler. İleride baskı var. Topu çizgiye doğru attı. Ancak taç atışıyla oyun yeniden başladı. Şimdi son söz hata. İçeriye doğru sekti. Yerde kalan iki oyuncu var. Oyunun devam etmesi gerektiğini söyledi hakem. Mutlu United hücumu başladı derken topu kaybettiler. Yeniden kazandılar. Yeniden kaybettiler. Atak başladı. Şimdi içeriye doğru bir pas. Baktı kaleye. Pas geldi. Vuruş. Seken top çizgiden çıktı. Çizgiden çıkarıyor topu. Muazzam bir an top çizgiden çıkıyor. Nefes nefese hücumda. Seken top dışarıda. Son söz oyunu yeniden başlattı. İleriye doğru bir top şimdi. Sağ kanatta topu kontrol etti. Verdi. Şimdi içeride boşluk var. Sol kanatta boşluk var. Müdahale geldi. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Kaleyi çaprazdan gören bir noktadan serbest vuruş kullanılıyor. Son söz serbest vuruşu kullanıyor.
Ceza sahasına baktı. Ortaladı. Kafa vuruşu. Ancak etkisiz bir kafa vuruşu geldi. Mutlu United kaleci vuruşuyla oyunu yeniden hareketlendiriyor. İleriye doğru şimdi uzun bir top geldi. Kontrol edebilir mi? Estetik bir düşünce. Ancak top dışarıda. Kaleci vuruşuyla oyun yeniden başladı. Şimdi araya girdi Mutlu United. Geriye döndü. Orada bir anlaşmazlık. O ileride şimdi son söz çoğalmak istedi ancak Mutlu United savunması dikkatli. Sol kanattan gelişen atak. Hakemin şimdi sağ kanada taşındı. Kaleye doğru vurdu. Etkisiz bir vuruş geldi. Yeniden oyun başlıyor Bilal'in kale vuruşuyla. İleriye doğru şimdi uzun bir top geldi. Topu kontrol etti. Baktı, çekti. Ancak orada bir anlaşmazlık. Atak son sözün hücumuna dönüşüyor. Sol kanatta şimdi kontrol. Sağ kanatta boşluk var. Orayı görebilecek mi? Hakem devam kararı verdi orada. İleriye doğru bir top. Kontrol geldi şimdi. Orta yuvarlaktaki arkadaşı top istedi. Aldı topu şimdi. Verdi yeniden. Kaleye doğru hareketlendi. Müthiş bir çalım ancak son anda bir müdahale geldi. Top dışarıda. Hakem kale vuruşunun yapılmasını istedi. Son müdahalenin son sözden geldiğini söyledi. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Top doğrudan dışarıya gitti. Savunmada şimdi ileride baskı var. İleriye doğru bir top. Topu kontrol etti. Döndü. Sağ kanattaki boşluğa. Şimdi kaleye baktı. Çekti. Vurdu kaleciye Bilal. Son anda. Son anda. Müthiş bir kurtarış geldi. Taç atışı kullanıldı. İçeriye doğru bir top şimdi. Orada bir omuz. Hakem devam kararı verdi. İleride büyük bir boşluk var, orayı görmedi. Şimdi atak devam ediyor. Şimdi verdi pasını. Kontrol. Vuruş geliyor, top dışarıda. Vuruş geldi, top dışarıda. Maçta 0-0'lık beraberlik sürüyor.
İleriye doğru şimdi uzun bir top. Kontrol geldi. Hemen geldiler, bastılar oraya doğru. İki kişilik bir sıkıştırma. Top dışarıda. Taç atışıyla oyun yeniden hareketleniyor. Taç atışı kullanıldı. Top kontrolü. İçeriye doğru net bir pozisyon. Vuruş geldi, gol! Gol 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 gol. Golün adı Kenan. Çok net bir vuruş gördük Kenan'dan. Takımını 1-0 öne geçiriyor. Yeniden başladı oyuna. Mutlu United ceza sahasına doğru hareketlendi. Harika çalımlarla vurdu, gol! Enfes bir gol geliyor. Enfes bir gol geldi. Aydın inanılmaz geldi oraya. İnanılmaz, inanılmaz bir dribling. Adeta topla müthiş bir slalom attı ve topu ağlara gönderdi Aydın. Arda arda goller izledik. Bir dakikada 2 gol. Durum 1-1. Şimdi top kontrolünü sağladı. Baktı etrafına. Geriye döndü. Kaleye baktı. Vurdu dışarıya. Nefesleri kesti pozisyon. Az farkla dışarıya. Aydın ve Kenan'ın karşılıklı golleriyle 1-1'lik eşitlik devam ediyor. Kontrol, bir çalım. Şimdi sol kanada döndü. Vuruş geldi. Bir ayak içi geldi. Ancak top dışarıda. Şimdi ileriye doğru uzun bir degaj geldi. Savunma kafayla karşıladı. Kontrol. Savunma araya girdi. Şimdi hızlı atak başladı. Son söz atağı başladı. Geliyorlar. Sağ kanattan gelişen atak müthiş girdi savunma araya. Şimdi hücum ters tarafa döndü. Mutlu United gitti. Mutlu United da pas verecek arkadaşını aradı. Ancak topu doğrudan dışarıya gönderdi. Pozisyon oluşmaya başladı. Şimdi bir topuk pası düşüncesi. Ancak savunma dikkatli. Bir birlik eşitlik devam ediyor. Sağ kanatta Aydın. Aydın içeriye doğru. Savunma son anda araya girdi.
Savunma son anda araya giriyor. Şimdi son söz atağa başladı. Verdi pasını. Sağ kanatta içeriye ayak dışıyla çok güzel bir pas. Geriye döndü. Orta yuvarlakta kaleye baktı. Vurdu. Seken top dışarıda. Seken top dışarıda. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleci topu uzaklaştırdı. Sol kanada doğru bir top. Seken top bizlere kadar geldi ve köşe vuruşuna taç atışına dönüştü pardon. İleriye doğru bir top. Şimdi orta yuvarlakta topu kontrol etti. Baktı etrafına. Aydın'a döndü Aydın. Aydın içeriye doğru bir top. Nefis bir kontrol. Baktı ama ikinci hamlesi başarısız. Şimdi topu kontrol etti son söz. Müthiş bir çalım ancak savunma dikkatli. Defansta orada ilerideki baskı sonuç vermedi. Kale vuruşuyla oyun yeniden başladı. Şimdi atak sol kanattan başladı. Geriye doğru bir pas orta yuvarlakta topu kontrol etti. İçeriye baktı. Geriye döndü. Hazırlık pasları sürüyor. Müthiş geçti rakibini. Şimdi sağ kanada da güzel bir pas derken topu kontrol edemedi ve atak Mutlu United'ın taç atışına dönüştü. Kontrol. Şimdi ileride baskı var son sözden. İleriye doğru uzun bir top. Kafadan seken top. Topu kontrolünü sağladı. Uzun bir top attı ileriye doğru. Kontrol gelebilir mi? Gelmedi. Yeniden top son sözde. Şimdi sağ kanatta vuruş açısı. Vurdu. Kaleci ikinci pozisyon. Rövaşata denemesinde başarı yok. Müthiş bir pozisyondan yararlanamıyor son söz. Bakalım eşitlik bozulacak mı? Son sözde kaldı top. Şimdi sol kanatta topun kontrolü sağladı. Vurdu kaleci. Bilal neler yapıyor Bilal? Topu orta yuvarlakta kontrol etti. Sağ kanada döndü. Pas verecek arkadaşını aradı. Yakınında arkadaşı var. İçeriye doğru doldurdu topu. Top dışarıya gidiyor. Son söz üst üste iki net pozisyon yakalıyor. Kaleci Bilal başarılı. İleriye doğru şimdi uzun bir top. Savunmanın müdahalesi var. Taç atışı kullanılıyor.
Kontrol. Çekti topu. Orta yuvarlakta son söz araya girebilir mi? Mutlu United'da kaldı top. Orada hakem tehlikeli bir noktadan serbest vuruşun kullanılacağını işaret ediyor. Kaleyi cepheden gören bir nokta. İki kişilik bir baraj. Topun gerisine geldi, gerildi. Hakem işaretini vermek üzere. Verdi. Baktı kaleye. Vurur mu? Ortamı açar. Vurdu. Barajdan döndü. Sert vuruş barajdan döndü. Şimdi ikinci pozisyon başladı. Dönen reboundu aldılar. Taç atışının Son Söz United'a ait olduğunu, Son Söz Futbol Kulübü'ne ait olduğunu söyledi hakem. Taç atışı kullanılıyor. Şimdi defansta topu kontrol etti. Sakin hareketlerle pasını verdi şimdi. Atak başladı. Sağ kanatta boşluk var. Sürdü topu. Baktı içeriye. Orta geldi. Bırakılan top arkaya açıldı. Pozisyon devam ediyor. Baktı içeriye doğru. Çekti topu. Kaleye vurdu. Seken top gol! Gol, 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 gol. Yine gol geliyor. Son söz ataklarını sıklaştırmıştı. Golü de atıyor. Efendim abi. Abi açık şu an. Aa, bilmiyorum abi, şeyden sonra sıfırladı herhalde. Bilmiyorum ki. Kapatmışım yayını herhalde adamlar çıkarken. Tamam abi. Şimdi ileriye doğru bir top. Kontrol geldi. Seken top dışarıda. Taç atışı kullanıldı. Müdahale geldi. Top dışarıda şimdi. Taç atışı kullanıldı. Sağ çizgide atak başladı. İçeriye doğru bir top. Son anda savunmada müdahale.
İçeriye doğru bir top şimdi. Kale sert vurdu. Top seken top dışarıya gidiyor. Köşe vuruşu kullanacak Son Söz Futbol Kulübü. Köşe vuruşu kullanılıyor. İçeriye doğru bir top. Kaleci sektirdi ama topun kontrolünü sağladı. İleriye doğru şimdi uzun bir top geldi. Kaleci kontrolünü sağladı topun. Hemen başlattı kaleci.
Yaklaş adama, çok şiş, çok şişti. Bu aynı. Buraya kadar gel. Adamla buraya kadar gel. Süpersin.
Sağ kanatta topu kontrol etti. İleriye doğru verdi. Çekti topu. Kaleye baktı. Yeniden çekti topu. Şimdi vurur mu? Vurmadı. Vurmadı. Topun kontrolünü kaybetti ama son söz hata devam ediyor. Mutlu United araya girdi. Defansı çok dikkatli Mutlu United'ın. Atak başladı derken kontra atağa dönüştü pozisyon. Orta yuvarlaktan kendisi gitti. Savunma müdahaleyi yaptı ve top dışarıda, taç.
Bravo. Gerek yok kenar.
İçeriye doğru bir top. Doğrudan kale vuruşuna dönüştü pozisyon. İleriye doğru bir top. Orta yuvarlakta topun sahibi. Efendim abi. Abi açık. Vallahi açık. Hep açıktı abi zaten. Abi. Vallahi açık şu an ya. Gel istiyorsan.
Olur oğlum, araba geliyor ya yani.
Evet, faul, faul. Düdük çaldı. Mavi faul kullanıyor. Evet, oynayabilirsin.
Ortada adam var. Bomboş.
Serbest vuruş kullanıldı ileriye doğru. Kafadan seken top dışarıda.
İçeriye doğru bir top, müdahale geldi savunmadan. Bir dakika uzattı hakem ilk yarıyı. Paslaşarak kullanıldı. Pozisyon ancak yararlanamadılar. Son sözün atağı başladı. İçeriye doğru baktı. Kendisi gitti. Verdi pasını. Kaleciyle karşı karşıya. Sıyrılamadı son anda kaleci. İkinci pozisyon yeniden aldı. Verdi. Vuruş açısını yakalayabilir mi? Şimdi yakaladı. Çekti topu. Vurur mu? Vurur mu? Vurdu. Kaleci Bilal. Çok net bir pozisyondan yararlanamadı yine son söz. Mutlu United atağa başladı derken faul nedeniyle atak durdu. İlk yarının belki de son atağı. Aydın kullandı. Friki'ye top dışarıda. Taç atışı kullanılıyor. Taç atışı kullanılıyor. İlk yarının son pozisyonu. İçeriye doğru gelen top. Diğer kanattan dışarıda. İlk yarının son düdüğü geldi.
Beyler hızlı bir şekilde değiştirelim. Oynayalım hemen soğumadan. Haydi.
Sana sana gidiyordum tam.
Haydi beyler, kırmızı. Geliyoruz hocam. Hava soğuk. Sular oradan alalım ama. Dikkat edin. Beyler. Sular oradan alalım.
Oğlum arkaya versene şutlar Polat.
Aynen, sakatlık çıkabilir o yüzden. Kale. Kale.
İkinci yarı. İkinci yarı başladı. Son söz. İkinci yarının ilk atağını başlattı. Şimdi defansta topu kontrol etti. İleriye doğru uzun bir top. Top Mutlu United'da kaldı. Defanstan hızlı çıktı. Attı çalımını. Baktı içeriye doğru. Savunma topu uzaklaştırdı. Kontrol gelir mi? Defans araya girdi. Defans.
Efendim abi. Alo. Efendim abi. Var abi şu an. Eminim abi. Stop live işte. Bir de şey yani işliyor şu anda. Efendim? Maça başlarken bakmıştım. İstiyorsan şimdi yeniden bakarım. Abi bilmiyorum. İstiyorsan ineyim. Mehmet abi, şey abinin yanına gideyim de şu an yayın var benim telefonumda. Öyle mi yapayım? Tamam abi. İstiyorsan abi ikinci yarı yeni başladı. Tamam abi. Efendim maç şu an 2-1 abi. Tamam abi.